Biliyorsun ben geniş açıcıyım. Benim 24 ve 50 milimim oldu. Hiç üstüne objektifim olmadı.
Onu çok iyi.
Biliyorsun.
Çok iyi biliyorum.
Ya bizim ellerimizdeki makineleri birisi aldığında ya bu çok zor, işte bu profesyonel, ya böyle de ben bir profesyonel makine, böyle bir şey kardeşim. Ben mesela amatör ve ileri amatörüm. Benim hayatım hep öyle, öyle bakıyorum. Çok iyi bir izleyici olun. Eserle savaşmayın, eserle kavga etmeyin, yapıtlarla. Bu nasıl opera, bu soprano niye böyle söylüyor, bu balerin niye böyle? Sen sahaya çıktığın zaman onların onda birini bile yapamayacaksın.
Evet, Zoom TV izleyicileri 5. bölümümüze hoş geldiniz. Değerli arkadaşım, değerli dostum Merih'le konuşmaya devam ediyoruz. İlk 4 bölümde konuştuklarımızın üstüne sevgili Merih bu yazdığın kitaplarla ilgili bir şeyler, birkaç kelam edelim istiyorum.
Evet, evet,
Bildiğim kadarıyla 15 tane kitabım var, değil mi?
evet,
Bunların 4 tanesi şiir kitabıydı galiba.
evet. Bir çocuk kitabı, bir deneme kitabı.
Bir deneme kitabı. Diğerleri de böyle daha çok fotoğraf kitapları ve genellikle şehirleri anlatan kitaplar mı diyelim.
Diğerleri de fotoğraf kitabı. Evet, evet. Ya şimdi tabii, tabii.
Yani Afyonkarahisar, yani Montreal,
Evet. Ya ben bu şehirleri yakalamayı, onların var, Viyana var tabii, o çok önemli kitaplarımdan bir tanesi.
Viyana var mıydı? Viyana var tabii, doğru, doğru. Tabii, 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 tabii.
Şimdi yani ben hani bu belgesel mantığı kendi estetiğimle dışa vurmayı seviyorum. Ki bu elinde tuttuğum ve sözünü ettiğin Montreal kitabı yani o bağlamda iyi bir kitap oldu.
Vay be.
İçime sinen, yani tasarımıyla, baskısıyla, işte Yeşim Demir tasarımını yaptı.
Evet. Müthiş.
A4 offset'te basıldı. Yani benim, evet A4 bastı.
A4 bastı.
Benim çok memnun eden kitaplardan bir tanesi oldu. Bu hani buradayım diye söylemiyorum. Bunu tek makineyle, Olympus'la yaptım. İşte biliyorsun bu makinaların çıkmaya başladığı dönemde işte bu OMD EM1'i almıştım ben.
Lafını bir keseyim. Böyle bir fotoğraf makinesi derken şöyle bir soru sormak istiyorum ve hatta paylaşmak istiyorum. Merih bir Leica hastası. Öyle başlayalım mı?
Evet.
Leica hastası. Leica'nı hiçbir zaman yanından ayırmazdın.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Şöyle çapraz bir omuzuna asma tekniğim var diyelim.
Evet, evet, tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Ama sonra bir şekilde Olympus'ta da yolu birleşti.
Evet.
Bugün bakıyorum Olympus'u da artık Leica gibi böyle çapraz.
Evet.
<laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, ben Nikoncu olarak başladım. İlk, yani daha doğrusu praktikayla başladım.
Pardon.
Teyzemin 14 yaşında Almanya'dan getirdiği makineydi.
Ya o zamanlar para yok tabii abi.
Hayır, aslında para vardı. Teyzem şöyle para vardı. Teyzem Münih'te makineye yani kıyacak. Ben bir Nikon, Canon, Pentax, Olympus gibi bir makine beklerken yaşı kaç demiş yeğeninizin oradaki satıcı.
Aa, satıcı.
14 demiş, o zaman bunu alın demiş. Praktica Super TL2 geldi ama Doğu Almanya'nın biraz o da seçkin iyi bir ürünü. Yani Zenitçiler, praktikacılar en şey öyle başladı ama Praktika daha üst bir makinaydı.
Hmm. Bravo.
Doğu Alman teknolojisinin bir şeyi Aus Jena objektifiyle.
Doğu Alman. Aus Jena, jawohl, Dresden.
Evet, evet tabii. Ondan sonra ve bana ilk 50 mm ile birlikte 2.8'e 50 milimle o gelmişti.
Tabii, çok güzel.
Ama hep bir Nikon istiyordum. Akademinin ikinci sınıfındayken gene teyzem gelirken işte ben Nikon F2 AS istemiştim.
Teyze Almanya'da yaşıyor galiba.
Fakat teyze Almanya'da, evet.
Her yaz geldiğinde Merihçiğime bir hediye getiriyor.
İşte yani bir şeyler yapıyor işte, ayarlamaya sağ olsun insan orada çalışıyorlar ediyorlar ama yeğenlerine her zaman çok büyük şeyleri oldu.
<laughs> Tabii.
Onu istedim fakat F2 AS bitmiş, F3 var. Ben önce çok canım sıkıldı ama F3'te Türkiye'de daha kimse de yok neredeyse. Yeni çıkmış o İtalyan designer ilk defa kırmızı çizgiyi kenarına çekmiş, o geldi. Öyle bir şey ki herkes mahallede makineyi görmeye geldi.
<laughs> Ne diyorsun?
Tabii tabii 1.4'e 50 objektifiyle acayip o kutuyu açtık koyduk falan da benden daha mutlu insan yok. Yani makine çok önemli. Mesela ben yani Canoncu hiç olmadım. Yani çünkü herkes bir şeycidir, tamam mı?
Hmm. Tercih. Tabii tabii tabii.
Nikon'la gittim ama Leica tabii ki Leica M6 o zaman şey olan çok zor bir şekilde hayatımın ileri dönemlerinde işte okul mokul değil hocalıklara falan başladık.
Hı hı.
O zaman bir iş yapmıştım. O işten kazandığım parayla aldım. Uzun süre Leica'ya objektif alamadım. Sonra alacağım 90 milim. Biliyorsun ben geniş açıcıyım.
Hı.
Benim 24 ve 50 milimim oldu. Hiç üstüne objektifim olmadı.
Onu çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum onu.
Biliyorsun bu Jazz sergisindeki düşünsene, caz fotoğrafçısıyım.
Hı.
Gece müzik fotoğrafçısıyım. En büyük şey 50 milim. Yani gördüğünden bile bir tık küçük gösteriyor.
Evet.
Düşün.
Küçük, küçük, aynen.
Millet 105, 135, 200, şimdi 300 milimler değil mi?
Aynen. Tabii.
Sahne fotoğrafçılığı ne kadar ilerledi ve ne kadar güzel şey var.
Evet, evet.
Düşük asa öyle makinalarda titreme fonksiyonları bilmem şunlar. Muhakkak tripodla öyle bir şey yok elde. 30'da 60'ta zaten 3'te biri flu çıkıyor. Ya da adamlar <laughs> hareket ediyor yani. Sen net çeksen de. Sonra Leica'ya heveslendim. Leica'yı aldım. İşte sonra normal objektifini yani 35'ini almak zaman aldı ve ben her zaman ceketimin, montumun, yeleğimin altında, yani ceketliyim aslında ben normal biliyorsun bugün yaz gibi ama hani ceketsiz de çıkabiliyor ama ceket raconu.
Tabii. Tabii.
Şimdi bir şey hasta mı derler bana?
Senin yok.
Bir şey rahatsızlığı mı var?
Hayır, hiçbir şey demezler.
Hayır hayır yok yani rahatsız mı? Ceket giymemiş bugün.
Ne kadar şık bir adam derler.
Ha, sağ ol. Ondan sonra ve o Leica M6 küçüklüğü nedeniyle objektif hep öyle taşıdım. Hatta birkaç kere böyle birilerinin gelip benim ceketi kaldırıp ulan ne oluyor, ne yapıyorlar diye anlamadım. Metroda bile başıma geldi. Sizin bize hep söylüyorsunuz ya da biliyoruz Leica'm var diye Leica'ya bakan böyle insanlar oldu. Ama çok tabii bir sıcaklık, insani bir şey. Baktığında.
Hoşuna gidiyor ya, böyle gitmez mi ya?
Ya hoş tabii Leica'nız falan filan öyle.
Tabii.
Sonra tabii Leica yani film dönemi bitti. İşte Leica'nın dijital M8 aldım, M8 II aldım.
Tabii.
Onlarla işte Leica bana sponsor oldu falan. Fakat daha sonra işte böyle pratik daha çabuk şey bir makina lazım. Şimdi Olympus benim hani birçok güzel makine var piyasada. Farklı markalar.
Orada Olympus'la birlikte bir ara beraber çalıştık.
Ya tabii beraber çalışmamız var ve benim çok çok güzel yani Ben hani o memnuniyetimi belirttim o bütün o gezilerde, seminerler.
Güzel geziler yaptık. <laughs>
Ya sevdiğim bir makine. Bak şimdi ben bu makineler için, Olympus için bir şey diyorum ama bunu olumlu diyorum. Diyorum ki bu bir çocuk makinesi, bu bir kadın makinesi. Çünkü bizim makineler, hani bizim makineler demek ne demek? Böyle herkes profesyonel falan, hep böyle korkutur eder. Bir çocuk eline anlar. O kadar sevimli ve pratik ki ben onu söylüyorum. Yani üzerinde taşıdığı estetik o ince form, nazik form, insanları yuvarlak form yaklaştırıyor kendisini.
Evet. Evet. Hı hı.
İkincisi kullanım pratikliği var. Bak şöyle söyleyeyim. Leica'nın sonuçları dijitalde anca anca toparlıyorlar son 3-5 senedir. Çünkü onlara göre Leica'cıların hiçbiri filmden dijitale geçmeyecekti.
Evet, evet, evet. Bir türlü geçer aynen.
Ha. O yüzden geciktiler. Bir sürü teknik sorunlar oldu bilmem ne. Yani biz bir sürü şeyin sıkıntısını çektik.
Aynen.
Yani bir kare çekiyorsun, iki kare çekiyorsun, üçüncü de basmıyor.
Aynen öyle.
Bu hareket almıyor. Ve böyle hızlı, pratik falan bir makine. Yani benim sözümü daha çok dinleyecek makineye ihtiyaç vardı.
Hı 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 hı.
Biliyorsun benim fotoğraf tarihine getirdiğim bazı literatürler var ve onları insanlar, yani ben böyle bilinçsiz söylüyorum, onlar alıyor söylüyor.
Evet.
Mesela Leica için bir şey demiştim, tarihe geçti.
Söylüyorlar.
Leica halıya işeyen köpektir demiştim.
Ya Leica halıya <laughs> Tabii.
Biliyor musun bu ne demek? Köpeğini, evet köpeğini çok seviyorsun ama köpeğinin böyle bir halıya işiyor.
Yaramazlığını.
Ha böyle bir şey var. Ha, bazı böyle sana sorun çıkarıyor. Üçüncü kareyi ama o kadar cins, o kadar güzel bir şey ki.
Ama çok seviyorsun. Evet.
Şimdi ben bunu başka markalar arası taşıdığımda Leica hani Arap atı, İngiliz atı var ya yarışlarda, tamam mı? Öyle bir at gene. Ama ondan da başka atların şeyini ve arabaya koşamazsın, <laughs> tamam mı ondan? Tamam.
Tabii arabaya koşamazsın.
Leica sana, ben hep söylüyorum, kendi istediği fotoğrafı çektirir biliyor musun?
Yani Leica sana hükmediyor gibi sanki.
Hükmeder.
Gibi, gibi.
Leica'yı aldığın zaman, Leica, bak ben bunu hep söylüyorum, ben Leica fotoğrafçısı olarak da anlarım. Leica fotoğrafçısı gibi hareket etmen lazım. Bak adamlar yıllarca bir enstantane koydular buna. 1 ile 1000 arası.
Hı hı.
Niye yukarı? Yani Leica'nın teknolojisi yok mu? 4000'e çıkamaz mıydı?
Var canım. Tabii tabii. Yok.
Efendim 15 saniye inerdi. Diyor ki bu fotoğraf sonuçlarını almak istiyorsan bir... Şimdi 400 asa filmi takmışsın, tamam mı? İstanbul'u yukarıdan bir yerden çekiyorsun. Böyle güneş menevişleri yapmış tekne. Kısıyorsun kısıyorsun diyaframı yetmiyor. Yani oraya 1000'e 16, 16'dır diyaframı da.
Hı hı hı.
1000'e 16 yetmiyor. Oraya 4000'e 22-32 lazım. Yani 5 diyafram daha yükleneceksin ki o suyun ortasında kayık görünebilir olsun.
32 falan lazım.
Patlak beyaz bir şey gözükmüyor. Demek ki sen diyor ki kardeşim bunu çekme diyor. Ne?
O zaman çekme diyor değil mi?
Negatifin ortasını delecek foto. Şimdi sana böyle şey, köpeğin de öyle değil mi? Seni çekiyor, alıyor, oraya götürüyor bilmem ne şey yapıyor.
Hı. Evet, evet, evet.
Şimdi bu makine Bu makineye sen daha hükmedebiliyorsun, daha kolay kullanabiliyorsun. Sonuçlarındaki teknik bak, ben reklam çekmiyorum. Ben profesyonel fotoğraf tövbeliyim. 29-30 yaşımdan sonra tabii yani ajansımı kapattım.
Hiç. Aynen biliyorum onu, çok iyi biliyorum.
Ben fotoğrafın sanatı, felsefesi, hocalık falan böyle gideceğim. Metin yazarlığı yaptım, reklamcılık yaptım, stüdyo fotoğrafçılığı yapmadım.
Hı hı.
Birkaç eş dost işine destek, yardım ya da benim estetiğimi kullanmak isterlerse çektim.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Yani profesyonel iş yaptım.
Hı hı.
Daha çok sonrasında biliyorsunuz editörlük, küratörlük, işte yazarlık falan filan bu tip işler.
Evet, evet. Hep sanat dalında kal.
Hocalık, danışmanlık, seminerler.
Evet.
Hani ekmek paramı ben öyle kazanıyorum. Reklamdan kazanmıyorum. Şimdi bak, reklam fotoğrafçısı olsam bırak bunları. Hani kimleri kullanıyor? Ya Canon'ları, Nikon'ları, yani böyle iki isim sayıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Hani bu Sony falan da devreye girdi ama onların objektifleri, onların mantığı abi 70-80 senedir adamlar bu mantığa yatırım yapıyor.
Evet. Hı hı.
Spor fotoğrafçısıysan, gerçek anlamda defile fotoğrafı çekiyorsan ya bunları alman gerekiyor.
Evet. Değil mi?
Nikon, Canon çok iyiydi değil mi? Ama herkes Hasselblad, Bronica, Mamiya kullanıyordu o işte.
Tabii. Tabii.
Olmadı Sinar, Kambo bilmem ne kullanıyordu.
Tabii.
Yani bunların hepsinin kategorileri var.
Tabii.
Perspektif düzeltiyor bilmem. Şuraya geleceğim. Ya bu makine benim sözümü acayip dinliyor.
Dinliyor.
Ben çişe çıkarttığım zaman tabii ki tutuyor yani çişini.
Hı. Sen çişi çıkartıyorsun. Götüreceğin parkı sen tespit ediyorsun.
Ha, evet ben tespit ediyorum, tamam mı?
<laughs>
Öyle. O büyük bir kolaylık. Onun için hani ben bir kategoriyi, makineyi basit demek ya da bunu kullanacağım. Ya bizim ellerimizdeki makineleri birisi aldığında ya bu çok zor, işte bu profesyonel, ya böyle der, ben bir profesyonel makine, böyle bir şey kardeşim. Ben mesela amatör ve ileri amatörüm. Benim hayatım hep öyle, öyle bakıyorum. Profesyonellik çok kötü bir şey.
Hı hı.
Tamam mı? Yani ben profesyonelim demek, hani Türkçemizde güzel kelimeler vardı. Ben bu işin kaşarıyım demek.
Hı hı.
Bana kimse hiçbir şey öğretemez. Artık bundan sonra hiçbir bilgi girmez, ihtiyacım da yok demek. Her zaman yaşamdan bir şey almak istiyorsan amatör gibi davranacaksın. Ve bir amatörün aldığı zevk, bak bugün biz böyle daha, evet, tabii evet, biz bir profesyonel fotoğrafçıyız bilmem ne.
Vay be, ben profesyonelim, ben bir kaşarım yani. Amiyane tabirle. Güzel şeyler öğreniyorum bugün.
Evet <laughs> biz ama işte bak ne kadar anlaşılıyor.
<laughs> Tabii.
Türk insanı güzel Türkçemizde bu demeye çalıştığım şey de binlerce kelime edeceğine bazen bilinen üzerine anlamlar yüklenen bir kelime çok önemli bir noktaya geliyor.
Bravo. Bir kelimeyle her şeyi anlatabiliyorsun.
Ben yani bizler buradaki bütün arkadaşlarım falan inanın amatörlerden daha az heyecan duyuyoruz ve insanın yaşaması, ilerlemesi ve öğrenmesi için daha çok heyecan duymaya ihtiyacı var.
Tabii ki.
O yüzden o işin amatörlüğü her zaman en güzel. Yani amatör demek benim hala öğrenecek çok şeyim var demektir.
Doğru.
Hem bir mütevazılıktır ama bu mütevazılık için ben profesyonelim, her şeyi biliyorum dediğin zaman hiçbir şey olmaz. Benim için hala en kıymetli insanlar bana bir şey öğretenler. Fatih Altaylı geçenlerde programında şey dedi. Ben her gün yeni bir şey öğreniyorum dedi ve o zaman mutlu oluyorum ve o zaman yaşadığımın farkına varıyorum gibi bir şey dedi.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru.
O kadar doğru ki bir şeyi öğrenmediğin gün, bir şeyi öğrenmediğin gün yaşamadığın gündür, tamam mı?
Çok doğru. Ben de her dakika bir şey öğreniyorum senden. Şu anda bile bir şey öğrendim mesela. Ha.
Şimdi şunu söyleyeceğim işte Mesela Viyana kitabımı Leica ile yaptım, M6 ve filmle yaptım. Yani orada belki bir kare Nikon'la çekilmiş falan vardır, belki iki kare, tamam mı?
Hı hı.
Ben sonra kendime acı çektirmeyi severim. Diderot'un ünlü Fransız yazarı rahibesinde olduğu gibi, tamam mı? Mevcut günahlarından ve ertesi gün işleyecekleri günahlarından dolayı gece kendilerini sırtlarını kırbaçlarlar.
Bak bir şey daha öğrendim ya.
Evet, mesela bak ben böyle, bende pek teleler meleler falan, zoomlar falan hani var, bir 10, 10, 14-40 mıydı bizim, 12-40 objektifim var.
<laughs> Yok. Ya.
Ama şunu söyleyeceğim. Gerekmedikçe şimdi bir Montreal Joker'imi tek bir objektifle kullanamazdım ama inan bana birçok şehre gidiyorum ve orada tek objektifle ve bir sürü insanın çektiği fotoğrafı çekiyor ve acı çekiyorum. Ama o bana ne yapıyor? Aynı Leica mantığındaki gibi sadece bu objektifin, bu makinenin olanaklarının çekebileceği yere odaklıyor. Ne oluyor o zaman? Benim kendi tarzım, stilim, tavrım daha gelişiyor ve fotoğraflar içinde birlik oluyor.
Ortaya çıkıyor.
En kötü şey yaptığın bir kitabın içinde birbirinden çok farklı tandanslarda işlerin olmasıdır.
Hmm.
Bak mesela şimdi biz 20 sene sonra arkadaşım Osman Turunç'la beraber, zaten Afyonlu benim fotoğrafçı arkadaşım, onunla beraber yapmıştık. Tam 20 sene sonra 2000, evet o da Olympusçudur.
Osman'a da merhabalar iletelim Afyon'dan. Evet, evet.
Afyon'dan ben de yeni geldim.
Mermer işi yapan. Lokum yolla Osman. Çok güzel oluyordur.
<laughs> Dün onunla beraberdik.
<laughs>
Lokumumuzu aldık ya, bilsem getirirdim sana bir tane ondan.
Ay, ay. Yok şaka, espri yapıyorum da yani.
Sağ olsun onu da ziyaret ettik Afyon'dan demek. 2024 yılında ikinci Afyon kitabı yapacağız. İkimiz de şuna karar verdik. Leica Q var şimdi bundan bir Leica Q ile ve üzerindeki mevcut objektifle, onun içinde megapikseli değişerek, çözünürlüğü değişerek 28, 35 ve 50 var.
Hı hı.
Yani bir düğmeye basarak 28, 35, 50.
Hı hı. Eyvallah.
Normal 28 çekiyor ama şeyden düşürüyor birazcık.
Hı.
Hani zoom gibi falan değil.
Eyvallah.
İçinden aynı eski Leica'ları taktığında kare alması gibi değil mi? Sen ona 90 milim taktığında küçücük bir kareyi çekiyordu.
Evet.
Mesela buna karar verdik. Yani kendimizi bir konuda disipline ediyoruz. Ha bu arada ben Venedik çektim. Bir de bir seri hazırladım. O da sana aslında sürpriz olacaktı. Ama şey olduğu için, pandemi çıktığı için benim Bomonti Adada bir sergim iptal edildi.
İptal oldu.
O sergi tamamen Olympus'un onun bir efekt modlarından bir siyah beyazla çekilmiş acayip bir şeydi. Ben bunu söylüyorum çünkü bu sergiyi yapacağım ben. Ama sana sürpriz olacaktı.
Hı hı. Hı.
Geçen senenin Mayıs ayında gel diyecektim. Geldiğinde hepsi Olympus'ta çekilmiş.
Her taraf Olympus.
Evet, yani ben dikkat edersem konulara, mantığa göre ayırıyorum yani. Hani her piste göre, her piste demeyeyim, birkaç pist var koştuğumuz.
Aynen.
Ona göre o at, o joker falan, o mevsim neyse yani hani veya o besinle at koşturuyorum, öyle söyleyeyim ama hani bu da benim beylik makinelerim, ben seviyorum bunu yani ve bu bak şöyle bir laf var, bu onu ve bu makineler içinde en şey kullanıcı dostu.
Hı hı. Tabii. Hı
Bak Leica'yı kullanmak kolay değildir.
Evet, onu hep söylüyorsun ya.
Yani söylüyorum bak, Leica kendi fotoğrafını yapmayı istiyor.
Evet, onu açık açık hep söyle. Ne?
Bunu söyleyeyim yani.
Ne?
Bütün modelleri ha, bu M6'lar, filmler falan eskiden öyleydi. O mantığı şey yapacaksan, onun gittiği yolda gideceksen daha uzun sürede iyi bir fotoğrafçı olabilirsin. Ama şimdi bir şehre gidiyorsun, belirli bir zamanın var. Yani makinanın şeklini, şehrin şeklini alacak bir süren yok, tamam mı? Bu senin dezavantajındır. Sürekli orada yaşıyor olsan o. Ama bunu da söyleyeceğim. Viyana kitabım var. Montreal kitabım var.
Kitabım var. Afyon.
Afyonkarahisar kitabım var. Engelli çocuklarla yaptım. Adana'da yaptım. Ya İstanbul kitabım yok mesela. Ne, o da enteresan.
Ya olmadı.
Tabii o da inşallah yaparız işte.
Düşünmen lazım bu konuyu.
Çok güzel İstanbul kitapları İzzet abi yaptı.
İnşallah.
İzzet Keribar.
Evet.
Onun işte editörlüğünü yaptım. Onların fotoğraflarını seçtik.
Evet.
Yazılarını yazdım. Yani ben şöyle söyleyeyim. Başkalarının iyi izleyiciyim ya. Başkalarının yazdığı şiirlerle, başkalarının bestelediği, icra ettiği müziklerle mutlu olduğum gibi başkalarının çektiği iyi fotoğraf, hani sıkı kelimesini sen sıkı fotoğraflarla acayip memnun oluyorum.
Sıkı kelime. Evet, evet.
Ve diyorum ki, bunu daha önce de sana demiştim. Keşke ben sadece ve sadece izleyici olsaydım. Yani iyi fotoğrafı görüp kaşınıp ben de fotoğraf çekeyim, sergi açayım, kitap yapayım demeseydim.
Ben de fotoğraf çekeyim.
İyi şiiri okuyup ben de hani iyi ki dedim, yazdım. Benim mesleklerim, alanlarım bunlar.
Ha.
Hobi gibi yani diyeyim ama keyif.
Evet.
Bunu profesyonelce yapınca, hani profesyonelce kelime ileri bir amatör gibi yapınca çok mutlu oluyorsun ve ruhuna çok iyi geliyor.
İleri bir amatör düzeyinde yapınca, evet.
Yani iyi ki sanat var, iyi ki bu dallar var.
Evet. İyi ki Merih var.
Ben bunları böyle yani evet benim fotoğrafa da bak burada bu 5 dizilik program yapıyoruz.
<laughs> Ya biraz...
Burada en dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi şu. Ya önce çok iyi bir izleyici olun. Eserle savaşmayın. Eserle kavga etmeyin, yapıtlarla. Bu nasıl opera, bu soprano niye böyle söylüyor, bu balerin niye böyle? Çünkü sen sahaya çıktığın zaman onların onda birini bile yapamayacaksın. Seyirciyken sana bu hakkı veren şey ne? Hani Türkçeden gene hani didişmek diye bir laf var ya, bazen Anadolu'da idişmek derler. D yok.
İdişmek.
Evet ya idişmeyin sanatla, tamam mı?
İdişmek. Evet, evet.
<laughs> Didişmekten daha hoş.
Ya çok var bizde bu ya.
Ya idişmeyin yani bakın bak bir lafım daha var, tarihe geçmiştir.
Yani
Düşmanının fotoğrafını sev.
düşmanın fotoğrafını sev, evet.
Tabii. Yani adama düşman ol.
Evet.
Adamla konuşma ama iyi bir iş yaptıysa onun fotoğrafını sev.
Özellikle bu yeni gelişen mecrada, yani dijitalde, YouTube'da, şurada burada. Abi bir yorumlar yazıyorlar altına. Ya iğrenç abi ya.
Tabii tabii.
Yani adamın fotoğraftan şuradan buradan haberi yok. Boyuna giydiriyor, boyuna giydiriyor.
Ya tabii.
İşte az önce senin söylediğine geliyor.
Tabii tabii. Yani tabii.
Yani didişip duruyorlar.
Yani şöyledir.
Böyle bir şeyden de keyif alıyorlar galiba. Ne bileyim ben bilemiyorum.
Karalamak çok kolay biliyor musun?
He yani.
Yani hani ben hep derim mesela futbol oynanır. Ya ben futboldan uzağım ama oradan <laughs> örnek vermem engel değil. Hakeme küfreder, oyuncuya küfreder, kafasına su atar, bozuk para atar bilmem ne.
Evet, evet. Evet.
Ya çık bakayım o hakeminden daha ne kadar iyi.
Çık oyna orada ya. Aynen.
Yani bir yerden seyirci olduğun zaman empatiyi bulunduğun yerden değil, izlediğin yeri Ele alarak yapacaksın.
Ha.
O futbolcunu hakemin yerine koyacaksın ve 40 bin kişinin, 20 bin kişinin sana baktığın üzerindeki baskıyı.
Aynen.
Bir arkadaşımın sözüydü, onu da hep kullandım. Diyor ki, bütün büyük rekorlar diyor hep antrenmanda kırılır diyor. Ve diyor normal yarışlarda onları yakalarsınız diyor.
Hmm.
Çünkü orada baskı yok şey.
Hmm.
Mesela senin iyi bir gününde mesela o gün kalktın başın ağrıyor.
Bir şey yok. Rahatsın.
O gün kalktın mesela bir işte kızın hasta mesela bir şey var, tamam mı? Ve öyle koşacaksın abi. Hani sakatlıktan tabii sakatlıktan bir şeyden hani öyle fiziksel şeyden bak bahsetmiyorum.
Demotive durumdasın. Evet, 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 evet.
Ruhsal olaylardan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ha.
Ha.
Onun için abi hep kendini yerine koy. Kötü şey bak kötü bir de ki ben hep o örneği veriyorum. Merih yaramaz adamın tekidir. 100 kişi yaramaz. Merih iyi çocuktur. 10 kişi. O 90 fark nereden kaynaklanıyor? Çünkü kötüye temayül var. Seninle ilgili olumsuz bir şey söylüyor.
Hmm.
Mesela fotoğraf makineleri içinde öyle, insanlar içinde öyle. Yani bir tane evet doğru bir ya o fotoğraf makinesinin o kötü fonksiyonu senin hiç kullanmadığın bir şeydir belki.
Tabii, tabii, aynen.
Veya senin kullanmayı beceremediğin ya da sana uymayan bir şeydir.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Beceremediğin şey hemen kötüleme.
Tabii. Neden? Bazı besinler <laughs> bazı bünyelere alerji yapar, tamam mı?
Aynen. Hmm.
Tek yolu var, yemeyeceksin onu.
Yemeyeceksin, bitti gitti.
Evet, tabii.
Aynen öyle. Özellikle şeyde YouTube'da çok yaşıyorum. Mesela biz de işte şimdi video filan dolduruyoruz bunları. Ondan sonra altına yorumlar yorumlar. Ya ben de diyorum merak ediyorum bu yorum yapan adam ne yapmış diye gidip bakıyorum. Bir tane video şeyi bile yok. YouTube videosu bile yok. Hiçbir şey yapmamış. Oturduğu yerden sallayıp duruyor. Biz sallamıyoruz. Merih'i çok seviyoruz. Vallahi ne diyeyim hocam bilemiyorum ama hakikaten ağzından bal damlıyor. Seni yorduk. Buralara kadar geldin. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Yani dolma kalem şeyinden bahsetmedik, onu unuttuk. Dur.
Koleksiyon mu diyorsun?
Dolma kalem koleksiyonundan biz Merih'le Olympus Çekya'yı ziyaret ettiğimizde orada dolma kalem satan dükkanları gezip <laughs> duruyorduk. Orada öğrenmiştim dolma kalem şeyini.
Evet.
Bir de güzel bir müzeye götürmüştün beni orada değil mi? Yanlış mı? Fotoğraf müzesi miydi?
Gittik ama evet orada bir fotoğrafların sergilendiği, evet çok güzel.
Fotoğraf müzesiydi. Evet, çok güzeldi. Yani Merih'le seyahat etmek müthiş bir olay ya. Bambaşka bir şey.
400 program çıkar değil mi ondan? Yani <laughs> beraber seyahat edersek yani.
Uuu, vay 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 vay, neler neler. Bu başta böyle epey bir şeylerimiz olmuştu. Olympus'la ilgili çalışmalarımız olmuştu. Sağ olsun bize çok destekleri de olmuştu kendisinin.
Güzel bir anıyla süsleyelim mi onu?
Tabii ki süsle.
Belki sen unutmuşsundur.
Olabilir.
Olympus'un o Orta Avrupa temsilcisi, ismini unuttum.
Hı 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 hı. Lucas.
Lucas beyefendi gittik. İşte Olympus bilmem konuşuyoruz falan. Güzel bir panoramik fotoğraf asılı orada.
Hatırladım. Odasında.
Ha, odasında asılı. Aa dedim bu fotoğraf güzel. Biliyor. Evet dedi bu benim arkadaşımdır dedi. Biliyor musunuz dedi. Bu fotoğraf dedi Hasselblad'ın dedi. X-Pan şeyinde reklamlarında yer almıştır falan dedi. Ha, Lucas'a dedim ki ben de. Yani böyle şey ama bir tam yeri geldi. Ama böyle öyle bir bu benim arkadaşım Hasselblad bilmem ne falan. Dedim ki bir yazar mısınız? Hasselblad, X-Pan, Merih Akoğul. Yazdı, o katalog çıkıyor.
<laughs>
Arkadaşının fotoğrafı çıktı. İşte bunu diyorum dedi. Çevir sayfayı dedim, benimki geldi.
Hatırladım. Çok çok iyi hatırladım.
Çok şeker. Yani ben hani bu kendim için şey demiyorum da şimdi şöyle bir şey. Ne güzel onun övünmesi.
Evet.
Bak Olympusçu adam Hasselblad'la ve arkadaşıyla övünüyor.
Evet. Evet.
Hani bazıları da şimdi diyecek hani YouTube şeyleri söylüyorsun ya.
Evet.
Ya işte amma da Olympus'u şey yaptın. Bak kullanmadığım makineden da bahsettim.
Evet.
Leica'dan da bahsediyorum.
Evet.
Nikon'dan da bahsediyorum. Sevmediğim, ilgilenmediğim futboldan da bahsediyorum ve onlara şey demeden veya tavladan.
Da bahsediyorsun. Kullanmadığın Canon'dan da bahsediyorsun.
Tabii tavladan. Mesela Canon kötü dedim mi?
Tavladan. Evet.
Canon çok iyi bir makine.
Hayır. Evet, tamam.
Ya bütün makine o kadar teknolojik olarak iyi ki hepsi.
Evet.
Bu sadece senin parayla tipini beğeneceksin ya.
Evet, evet.
Yani bir seçim senin yani. Hani ekonominle.
Benim 75 yılında ilk Olympus almam gibi. Vitrine baktım. Amcam dedi ki bir fotoğraf makinesi satın al. Vitrine bakıyordum böyle.
Tabii.
En çok o hoşuma gitti. Bitti gitti. Hiçbir şey bilinçsiz de tamamen yani.
Tabii. Tabii tabii. Ya seversin makine. Bir imkandır hani sana o mesela praktika getirildiği için ama Nikon'u ben istedim.
Ha. Ha, evet, evet. Evet.
Ama aynı modeli olmadı.
Evet. Hatta yeri gelmişken onu da göstereyim. 1975 yılında ilk tipini beğendiğim makine buydu işte.
Bak tipleri birbirine ne kadar benziyor bu arada ya, değil mi?
Bunu satın al. Bak aynısını, aynısı değil mi?
Evet hakikaten, evet evet çok yani üstleri bak şöyle baktığın zaman evet.
Yani adamlar 30 yıl sonra aynısını şey yaptı. Evet, evet.
Yani öyle.
Meriç'im böyle ya.
Kamu alem birdir bize. Abi şarkıdaki gibi, tamam mı?
Öyle mi?
Adımız miskindir bizim, kamu alem birdir bize yani.
Adımız miskindir bizim, kamu alem birdir bizim. Efendim program.
Biz kimseye kin tutmayız. Bir de o var ha.
Yok, kesinlikle kin tutmayız.
Tamam, tamam.
Programımızı bitiriyoruz.
Çok teşekkürler.
Seni öpüyorum.
Sağ olun.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Zoom TV'ye abone olmayı unutmayın diyorum. Bildirimleri de açsanız çok daha mutlu oluruz. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.